Mesane tümörlerinin ilk tedavi, hem tanı hem tedavi amacıyla yaptığımız son derece e, iyi bilinen bir ameliyattan bahsetmek istiyorum. Ben bunun bir özelliği var, onun için konuyu konuşuyorum. E, şu gördüğünüz e, mesanenin içindeki tümör. Yani şu, bakın, itiyorum elimle. Bu mesanenin içindeki tümör. Du-, mesane duvarı burası, bu tümör. Şimdi bu tümörün ilk tedavisi hem tanı amacıyla hem de tedavi amacıyla yaptığımız ameliyatta T U R diyoruz. Trans üretral rezeksiyonun baş harflerinden oluşuyor. Ee, yani o idrar kanalından girilerek tümörün çıkartılması. Şimdi bunu ben bu şekilde çıkartacağım, keserek, koterle. Fakat anlatmak istediğim şu, bu idrar kesesinin yan duvarında. Ee, bu idrar kesesinin sol yan duvarında. İdrar, mesane tümörleri genellikle idrar kesesinin yan duvarlarında ortaya çıkıyor. Burada bir özellik var. Ee, eğer siz e, bu e, yeterli donanımınız yoksa ameliyathanede, şimdi onu göstereceğim. Bu tümörü keserken tümöre verdiğiniz e, e, koterin elektriği hemen şurada arkasında bir büyük bir sinir geçiyor. Bacağı oynatan sinir. İleti, elektrik iletisi sinire de e, ulaşıyor ve hasta anestezi altında olmasına rağmen refleks olarak bacağını oynatıyor. E, o zaman e, cerrah çok zor durumda kalıyor çünkü mesanenin e, delinmesi söz konusu oluyor. Ve eğer böyle bir refleks başlar oluşursa bu sefer ameliyatı yapan cerrah ne yazık ki bundan endişe ettiği için haklı olarak tümörün bir kısmı içeride kalıyor. Çünkü ameliyatı bir an evvel bitirmek istiyor. Şimdi bunun önlemi ne? Bunun önlemi tabii her yerde yok. Ee, bunun için bir mesane tümör kliniği, yani mesane tümörleriyle devamlı uğraşan bir klinik bizim gibi olması lazım. Ee, bunun için bir cihazımız var bizim anestezide. Ee, o da şu, e, o da e, T O F dediğimiz bir cihaz. Ee, şu anda ekranın sağ alt tarafında sıfır gördüğünüz şey, e, verilen anestetik maddelerin mükemmel bir şekilde e, hastayı uyuttuğu, hiçbir refleks olmadığını gösteriyor. Parmağına bir, onun bir parmakta devamlılığı var. Parmaktaki devamlılığı da biz oradan e, işleme başlamadan evvel bakıyoruz. Eğer parmakta bir oynama, atma yoksa refleks durdu demektir. O zaman ameliyatı gerçekleştiriyor. Eğer refleks e, başlarsa ekranda sıfır yerine yükselir. Her e, dört gelen elektrikten, uyarıdan sonra ekrandaki sıfır sayısı değişir. E, ve parmak oynamaya başlarsa o esnada bekliyoruz. Tekrar anesteziyle konuşuyoruz. Onlar e, ideal tedaviyi yapıyorlar, kas gevşeticisini yapıyorlar ve kas gevşeticisinin işe yaradığını biz bu ekranlardan anlıyoruz. Dolayısıyla hiçbir şekilde mesanede bu refleks olmuyor ve mesanenin delinme ihtimali sıfırlanıyor.